Evet, <clears throat> şimdi birinci gazelimizin birinci beytinin ikinci mısrağında kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Ve şuradayız. Ve harfi kaf der sadrı mısra-ı sani, yani e, kaf harfi ki, yani şuradaki kaf harfini kastediyor ki kelimesini, ki der sadrı mısrağı sani, ikinci mısrağın başındaki kaf harfi yani ki kelimesi ta'lili est, illet, sebep bildirir. Talil yani illet, sebep demektir. Talili bir ki'dir bu. Yani ey saki bana kadeh sun ve beni ona ulaştır, kavuştur ki, işte burada sebep bildiriyor. Neden? Çünkü aşk asan numut evvel. Başta aşk kolay gö- görünüyordu. Veli ama üftad düştü müşkilha zorluklara. Yani beni e, başta aşk kolay görünüyordu ama beni zorluklara düşürdü. Yani müşküller meydana geldi. Evet. Ve mani beyt der şerh nüvişte, yani şerh isimli kitapta, şerhte beyitin manası nüvişte yazılmıştır. Nasıl yazılmıştır onu görelim. Evet. Yani ey saki bedeh ver kaseyi aşk-ı muhabbet, aşk ve muhabbet kasesini ver. Yani burada kastedilen e, şerhteki kitaba göre şarap kadehi değil, aşk ve muhabbet kadehidir. Onu ver. Eğer, tabi sakiye sesleniyor buna. Ey saki diyor. Ela ya eyyühes saki olduğu gibi. Eğer dusti, eğer dost isen, der meveddet, dostlukta, arkadaşlıkta bir dost isen bana aşk ve muhabbet kasesini ver. Kelime-i evvel, ilk kelime mi tevanet. Şimdi bu mi tevanetler biliyorsunuz ebilmek abilmek. Bunu Farsça derslerimize gösterdik. Şimdi buna bir fiil lazım. Yani mi tevanet başet olur. Yani şuraya kadar geliyor. E, tabii şimdi buna okudukça, biraz uzun süre metin okudukça, ya ben şimdi kırık mana verdiğim için e, bunu göstermek durumundayım ama başta okuduğunuz şey aklınızda kalıyor. Okurken sonunda buna bağlıyorsunuz zaten. Yani ben şöyle okurum bunu e, normalde ve anlarsınız yani. Kelimeyi evvel mi tevanet ki ibaret ez zamanı biati mürşit başet. Yani hemen mi tevanet başete bağlıyor insanın beyni onu. Yani şimdi buradaki ilk kelime Mi tevanet başet olabilir. Ne olabilir? İbaret ez zamanı biatı mürşid. Mürşide biat zamanından ibaret olabilir ilk kelime. Ki salik der hengamı biat, ki salik biat esnasında, zamanında aşkra aşkı asan kolay mi tiraşet, yani tıraşiden bildiğimiz tıraş anlamında ama burada kabul eder. Evet. Aşk aşkı kolay kabul e, eder. Geniş zaman halini kullandığı için kabul ediyor diye çevirmemiz daha doğru. Evet. Kelime-i evvel mi tevanet ki ibaret ez zamanı biat-i mürşit başet ki salik derhengamı biat aşkra asan mi tiraşet. Şimdi şöyle tamamını çeviriyorum. Ee, salik biat zamanında, ki o biat zamanında aşkı kolay kabul ediyordu, aşkı kolay olduğunu zannediyordu. İşte o biat zamanında mürşide biat zamanından ibaret olan bir kelime olabilir. Mi tevanet başet olabilir. Yani mürşide bir salik ilk biat ettiği zaman e, tabi her şeyi, aşkı, bütün bu e, ilahi aşkı kolay zanneder. O aşkla, şevkle ilk biatını yapar. E, ama tabi devamında hiç de kolay olmadığı anlaşılacaktır. Yani yine bu cümlemizi de açıklıyor. Yani aşk hengamı biat, biat esnasında aşk asan numude but, kolay görünmüştü. Ve der bidayet, ve başlangıçta yine müstahsen minumud, güzel görünüyordu. Değil ve başlangıçta her şey çok güzel görünüyordu. Çün, burada dığı zaman anlamında. Çün der sulukeş amedim, sülukuna geldiğimiz zaman, yani o seyri suluka başladığımız zaman müşkilha üftat, müşküller düştü, yani ortaya çıktı ki rahtı hesti, raht burada yol azığı, yol levazımı anlamındadır. Rahtı hesti, varlığın yol azığı, varlık çıkını diyelim isterseniz daha edebi olsun. Heme hepsi, bütün varlıkla ilgili olan her şey, bütün yol azığımız bizim o seyri sülûkumuzda berbat dat, rüzgara verdi, yani uçtu gitti. Evet. Yani sülü, başta her şey bidayette kolay görünüyordu, aşk kolay geliyordu biat esnasında ama sülûka geldiğimiz zaman güçlükler ortaya çıktı ki bütün varlığımızın rahtı hepsi rüzgara verildi gitti.
Evet. Ve mi tevanet, yine burada hemen bir şeyimiz var. Başete bağlayacağız. Ve mi tevanet başet ki, isterseniz öyle okuyun. İbaret es haleti adem. Evet. Mi tevanet ki ibaret es haleti adem başet. Yine olabilir ki, ne olabilir? Bu kelime, söylenmiş olan kelime haleti adem, yokluk halinden ibaret de olabilir. Yani ilk başta e, kastedilen buradaki yani adem yokluktan, hani ilk insan daha ortaya çıkmadan önce ilk o yokluk anından bahsediliyor olabilir. Şimdi bunu anlatması gerekir çünkü kapalı. Yani ben bildiğim için devamında ne olduğunu öyle söyledim. Evet, yokluk halinden de ibaret olabilir. Nedir bu? Ve başka nedir? Ve ez berdaştı mala yutak isharı nedem başet. Yine burada başette mitevanede aslında bağlıyor mana olarak. Neyden ibaret olabilir başka? Ve ez berdaştı mala yutak. Şimdi berdaşten almak, kaldırmak, hasat etmek, hasıl e, anlamına geliyor. Ve berdaştı mala yutak. Mala yutak, mesela biz bunu Osmanlıca'da daha çok teklifi mala yutak olarak kullanırız. Yani hani yenilir yutulur <clears throat> olmayan bir teklif. Yani hazmetmesi zor anlamında. Evet. Berdaştı mala yutak, yani bu hiç yenilir yutulur olmayan şeyin hasatından, hasılından ishar-ı nedem, yani nedem nedim, pişman değil mi? Nedamet diyoruz. Ee, pişmanlık ishar mitevanet başet olabilir. Yani bu andan olabilir. Yani öyle sabrı zor, tahammülü zor, mala yutak bir şeyi hasıl etmiş ki ki bu seyr-i sülûktür. İşte oradan bir isharı nedem, bir pişmanlık sanki ishar ediyor gibi de olabilir. Yani o kadar zor ki. Evet. Kema kâlallahu Teala, Allahu Teala'nın dediği gibi. Nedir bu ayetten bir alıntı? İnna aradna, muhakkak ki biz arz ettik. El emanete, emaneti ales semavati vel ard. Göklere ve yerlere emaneti verdik. Biliyorsunuz ayetin devamında onlar iba ettiler ve ancak insan bu emaneti kabul etti. Ne kadar zalum ve cehuldür o insan. Evet. El ayet diye de belirtmiş zaten burada. Yani ruz-ı misak değil mi? Misak, Allah'la misakımız. Elestu bi rabbikum. Rabbiniz değil miyim? Dediği zamanki o ruz-ı misak, yani elest bezmi demektir bu. Yani ruz-ı misak, elest bezminde Çun ez adem be vücut mi asudim. Çünkü biz, değil mi, Elest bezminde Hazreti Adem'in sırtından bütün <clears throat> neslini Allah ortaya çıkarttı ve onlara sordu Elestü bi Rabbikum diye. Evet, onu kastediyor. Ruzu misakta, yani Elest bezminde biz çün ez adem yokluktan be vücut, vücut, vücuda, varlığa mi asudim. Asuden normalde rahatlamak, dinlenmek anlamına geliyor. Burada yani e, vücut alemine e, erdik gibi çevirelim. Evet. Ez ciheti ez ciheti husuli irfan, irfan hasıl olması cihetinden ve başka ref'i mevani maniler, mevani maninin çoğuludur. Ve ref'i mevani manileri ref cihetinden. Nedir bu? Neyden maniler? Es hevahayı nefs ve şeytan. Şeytan ve nefsin hevalarından olan manileri kaldırmak ve irfan hasıl etmek cihetinden. O anda biz çünkü artık neden? Çünkü Allah'ı doğrudan görüyorsun. Şeytan yok ortada. Nefsi, hevai nefs yok. O an sonra irfanı hasıl etmişiz doğrudan. Yani o anda Allah'ı görüyoruz ve Allah soruyor elestü bi rabbiküm diye. O anda her şey bunlar olmadığı için, nefs, hep, hevai nefs olmadığından, şeytan olmadığından ve irfan hasıl ettiğimizden dolayı yokluktan varlığa geldiğimizde aşkra, aşkı biz o anda asan daniste budim buraya kadar. Aşkı kolay biliyorduk. Başka bilmiştik. Ve tevessül bedu, bedu yani be'u demektir. Yani ona, aşkı anlamında. Ve tevessül bedu numude budim. Ona, aşka yani tevessül göstermiştik. Ona yönelmiştik, aşka yönelmiştik. Kolay gelmişti bize çünkü. Sorun yoktu, şeytan yoktu, nefis yoktu. İrfan hasıl etmiştik. Evet, bu anlamda. Eknun ki ama şimdi bu aleme geldiğimizde, eknun ki şimdi ise der vücut asudim, vücut alemine, vücuda geldik. Müşkilha üftad, zorluklar ortaya çıktı. Ne gibi zorluklar? Bir dakika, misafirim geldi. Hocam hoş geldiniz. Hemen iki dakika hocam.
Telefonlara cevap vermiyor ya.
Oturun. Bir şey kaydediyorum da.
Telsiz var.
Ha, otur ya.
Kaydet de öğle yemeğine gideceğiz. Ona haber vereceğim sana.
Tamam. Tamam hocam, gidelim.
Ee, tamam on iki buçukta.
Cevap veremedim, kusura bakma telefona da. Tamam, on iki buçukta yemeğe gidiyoruz.
Tevfik Hoca'nın orada buluşuruz. Geç kalmayalım biz.
Tamam hocam. Tamam, anlaştık. Eyvallah, görüşürüz. Evet.
Müşkilha üftad. Ki rahtı asudegi, yani o varlık alemini şereflendirdik, o e, raht yol azığıydı. Rahtı asudegi, yani o ferah, rahat, huzurlu olan yol azığı hemen hepsi berbat dat, uçtu gitti. Ondan sonra ve başka ne oldu, bu aleme geldiğimiz zaman işler değişti ve me- mevani pişamet, maniler ortaya çıktı. Ne gibi maniler? İşte yukarıda söylediği <clears throat> hevahayı nefs ve şeytan gibi maniler ortaya geldi. Ortaya çıktı ve cihad-ı ekber. Evet, büyük cihat. Bu cihad-ı ekber, hemen hadisi hatırlıyoruz. İşte Mekke'nin fethinden sonra Hazreti Peygamber, şimdi biz küçük cihattan büyük cihata dönüyoruz diyorlar. Onlar diyorlar ya Resulallah bundan daha büyük bir cihat olabilir mi? Evet diyor, nefsimizle olan cihattır. İşte ve cihad-ı ekber be muhalefeti nefs aslında. Yani nefsin ve şeytanın muhalefetine cihat, büyük cihat lazım geç, lazım oldu. Evet. Devamını bir sonraki videoya koyalım. Zaman fazla oluyor.